Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben bu 4 rengi seçtim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve ben çimen yeşiline yakın bir renkte ve motiflerinden de pembe, krem ve lila rengini seçtim. Ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden veya zemininden renklerini oluşturabilirsiniz ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yakışan ve sevdiğiniz renklerde renklerini ayarlayıp yine yapabileceğinizi düşündüğüm güzel bir model oldu. Ve kullandığım tığım da 21 numara arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Elim 21 numaraya yatkın ve ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 21, 22 veya 23 numaraya yatkınsa, daha doğrusu elinizin sıklığı ve gevşekliğine bağlı arkadaşlar. Onu da siz ayarlayacaksınız. Ve tığlamayı da normal sık iğne işlemiyle 3 tane zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Bugünkü modelimiz de böyle bir model arkadaşlar ve ara boşluğuna da herhangi bir şey yerleştirmeden devam ettim. Sadece 3 tane zincir çekerek 11 kez ilerledim ve daha sonra yuvasını oluşturarak devam ettim arkadaşlar. Ve şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra 3 tane zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Ve bununla beraber 11 kez ilerlemiş oldum. Şimdi 10 tane zincir, 10 tane zincir yuva olacak bu arada. Ve modeli ters çeviriyorum. Hemen sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Yaprağını anlatacağım ve yaprakta iki aşama var. Öncelikle sizlere ilk aşamasını anlatacağım. Ve 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir 2 kez doladım. Giriş yaptım yuvaya. 1, 2, 2, 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi 5 zincir. Hemen dörtlü trabzan yandan giriş yapıyorum ve sık iğne işlemini kapattıktan sonra bu bölüme 5 tane daha sık iğne işlemi yapacağım. İpsiz giriş yapıyorum. Çekip ve kapatıyorum. Bir 2 oldu. 3, 4 ve bu 5 oldu. Yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir modeli ters çeviriyorum. Hemen 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve yine sık iğne işlemiyle. Şimdi 1, 2 ve 3 zincir modeli ön yüze aldım. Ve bir kez doladım. 9 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve 2, 2 çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. 14 tane ikili trabzan yapacağım ve bu 4 oldu ve 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve bu 14 oldu. 14 tane ikili trabzanı oluşturduktan sonra yine 10 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum sık iğne ile. Ve şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir iki kez doladım. Yine yuvaya giriş yapıyorum. Ve 1, 2, 2, 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir. 7 zincir motifin yuvasını oluşturacak. Hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra tekrardan 5 tane zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar. Ve 5 zincir sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi buraya tekrardan bakmak istiyorum. 5 tane daha sık iğne dolgusu yapmışım. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum ve 2, 3, 4 ve 5. İlk bağladığım sık iğne ile birlikte toplamda 6 tane sık iğne oldu arkadaşlar ve hemen tığlamada sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi 3 tane zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum. 3 zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve yine 12 kez ilerliyoruz. 12 miydi? 11'di, 11'di pardon. Yine tekrardan saymak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 kezmiş arkadaşlar. Pardon, yeniden. Ve 10 tane zincir çekip yuvayı oluşturup devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimizin çimeni bu şekilde devam ediyor. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Motif de iki aşamadan oluşuyor. Öncelikle sizlere ilk aşamasını anlatacağım.
Ve ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım. Ve 7 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapacağım. Yine sık iğne işlemiyle öncelikle ipimi buraya bağladım. Şimdi 1 ve 2 zincir bir kez doladım ve giriş yaptım. 2 ve 2 çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim, bir kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. 3 tane ikili trabzan oluşturduktan sonra 1 ve 2 zincir yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan 2 zincir ve yuvaya giriş yapıyorum. İkişer çekerek ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Yine 3 tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Ve 3 tane ikili trabzanı oluşturduktan sonra tekrardan 2 zincir ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan 2 zincir bir kez doladım. Ve ard arda yine 3 tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Ve 3 tane yaptıktan sonra 2 zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra ipimi kesip koparıyorum. Motifin ilk aşaması bu kadar. Şimdi sizlere son aşamasını anlatacağım. Ve ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra yeniden modeli aldım. Ve şöyle iki tane zincir oluşturduktan sonra ikili trabzan yapmaya başlamıştım arkadaşlar. İkili zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Ve ipimi yine sık iğne işlemiyle bağlayacağım buraya. Ardından 1, 2 ve 3 zincir iki kez doladım. Aynı bölüme giriş yapıyorum yeniden. 2, 2, 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi 5 zincir, üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. 2 kez doladım. Şimdi trabzan hemen sıradaki trabzanın tepesinden giriş yapıyorum. Ve 2, 2, 2 çekerek yine üçlü trabzan yaptım. Ve 5 zincir. Yine trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 2 kez doladım ve sıradaki trabzanın tepesinden giriş yaptım. Ve 2, 2 çekerek yine üçlü trabzan yaptım. Ardından 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım ve 2 kez doladım. Şimdi 2 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Ve yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Tekrardan 5 zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve iki kez doladım ve şimdi yeniden iki tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım arkadaşlar. Ve ardından ikişer çekerek yine üçlü trabzan yaptım.
Ve 5 tane zincir, tümüne aynı şekilde işlem uygulayarak devam edeceğim arkadaşlar. Farklı bir işlem yok. Hemen sıradaki trabzan tepesinden giriş yaptım. Ve ikişer çekerek yine üçlü trabzan yaptım. Ve şimdi yine iki tane zincirden oluşan bölme giriş yaptım. Buraya da yine aynı şekilde üçlü trabzan yaptıktan sonra 5 tane zincir hemen yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve iki kez doladım ve yine iki tane zincirden oluşan bölme giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Yine farklı duran bir model oldu. Ve inşallah sizler de beğenip ve yapmak istersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ve son olarak yine iki tane zincirden oluşan bölme giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptıktan sonra 5 zincir hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve 3 zincir arkadaşlar, tekrardan 2 zincirden oluşan bölme giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir ve ipimi kesip koparıyorum. Modelimizin motif aşaması da bu kadar. Ve yine ipi tersten yakıyorum. Tersten yakıp tersten nemli bir bezle ütüleyebiliriz arkadaşlar. Güzel sonuç alabilmek için. Hemen şöyle elimle düzeltmek istiyorum. Modelimiz şu anda ütüsüz. Ve sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Ve ben modeli hazırlarken sizler için bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Şöyle tümüyle göstermek istiyorum. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi yine hem farklı hem güzel duran bir model oldu arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip ve yaparsınız. Şu şekilde göstermek istiyorum.
Modelimizin yapım aşaması bu kadardı. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ve bu arada şunu da belirtmeden videoyu sonlandırmayacağım arkadaşlar. İlk yaptığım motifin göbeğine daha açık bir krem renk kullandım. Daha sonra bu rengi tercih ettim arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kıyaslama yaparsak ilk ve son tercihim. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.